Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Little Nightmares serisi geldi. Ö- öteki çektiğim videoda size demiştim ki hani Little Nightmares'ı oynayacağım dedim. Dedim mi demedim abi, bak dedim. Ben dedim. Ben dedim abi. Dedim. Little Nightmares'ın serisi geldi. Evet. Little Nightmares'ı tam bitirene kadar oynayacağım. Şimdilik oyuna başlayalım. Hiç uzatmıyoruz. Gönderdim. Ya öğretme oyunu bana hadi. Tamam. Başladık oyuna. Şimdi böyle burada salak salak yazılar çıkıyor yani. Orası benim umurumda değil. Ben burayı kesiyorum abi. Burası uzun sürer. Evet. Geldim. Burayı e, kestim çünkü çok uzun sürdü bayağı bir. Valla ben de ba- bayağı bir çıldırdım. Bayağı uzun sürdü. Neyse. Oyunuza başlayalım. Ben bu oyunu tabletten oynuyorum. Bu arada oyun paralıydı, hileyle indirdim. Diğerki videoda da size hileyle nasıl paralı oyunları ya da bir oyun dört yüz bin ya beş yüz elli altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç dört beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi bin olsa oyunu yükleyebiliyorsunuz hileyle. Benim işim zaten bu. Ama yakalanmak, bazen şansa yakalanıyorum. Ben hemen geliyorum, bekleyin. Geldim. Hemen bir işim vardı, onu hallettim. Neyse. Bu oyunu eğer diyelim ki hileyi biliyorsunuz, yüklediniz. İlk önce tutunma, şu alma. Böyle tutun aldınız ya, bakın tıklıyorum. Bak alın. Atma şöyle. Şu e, yumruğun üzerinde bir tane şey var. Onu yukarıya doğru itiyorsunuz. Fırlatacak. Bakın fırlattı. Neyse zaten siz oyunu ayarlarından bakarsınız nasıl.
Hani hiç ekmek yemiyor musun?
Evet. Geçelim. Ya biliyorum bak, oyunu bana öğretme kanka lütfen. Neyse. Koş koş koş. Fener yakmadı o. Ee, çift tıklayın ekrana yakıyor. Ekrana böyle ikiye tıklıyorsunuz aynı anda yakıyor işte. Bu. Anlatmaya gerek yok neyse. Çek şunu da. Ya siz oyunlara ayarlardan bakıp öğrenirsiniz. Hemen ışığı yakalım. Bu oyunu var ya ben çok oynadım abi. Oyunu böyle küçükken çok oynuyordum. Oyun bayağı bir oynadım. Bu oyunda çok zorlandım abi. Vallahi geçmek bile ayrı bir mesele. Aslında bunun ikinci sezonu da var. Onu da yüklemeye çalıştım. Tablet izin vermedi. Yani uygulamayı izin vermiyor. Yani uygulama çok büyük olduğu için yani tablet izin vermedi işte yüklememe. Onu da serisini çek çektim olmadı. Evet.
At ya şunu. Neyse. Bu oyunun hikayesini de ben biliyorum. Ezberledim yani. Biliyorsunuz. Anlatayım yani isterseniz. Diğer iki videoda da anlatırım belki bu oyunun hikayesini. He, buradaki kim biliyor musunuz? Bakın. Burada olan kişi kim? Evet. Bak bu soru bayağı bir iyiydi. Bak böyle sorular işte. Buradaki kişi anlamazsınız ama bu oyunun ikinci bölümünde kim? Hmm, T-Man. Yani bizim babamız. Evet. Bu babamız. Lady annemiz. Bu Lady'nin e, eşi. Aslında Lee, burada bir tane parti vardı. Tamam mı? O partide Lady Ay dur, T-Man ona bir tane mektup veriyordu. Bak mektup da aşağıda. Evet. Mektubu alamıyoruz. Keşke al- alabilseydik. Sonra ona mektup verdi evlenelim mi diye. Sonra e, bir şartla dedi T-Man. Yüzünü göstertirsen. Yüzünü göstertince T-Man güldü. Şalgamı tükürdü. Lady de sinirlenip o suyu kaldırdı. T-Man'i duvara yapıştırdı. Evet. Sonra ağlayarak gitti. Böyle işte. Böyle kendi asan bir ceset değil. Bu T-Man. Böyle burada asılı. Bu, bu, bu adamı ikinci sezonda göreceksiniz abi. Bu, bu adamı Little Nightmares ikide görürsünüz umarım. Yüklediyseniz PlayStation'dan görebilirsiniz. Ay sümük. Durun ya bakın. Size bir şey söyleyeceğim. Şunu mu-, mutlaka yapın, tamam mı? Bakın. Şurada bir tane delik olacak. Bunu bak bunu yapmanız şart, tamam mı? Bakın şimdi. Bunları da yakın. Bunlar önemli. Burada bir tane şey olması gerek. Bekle ya. Çağıramadım, bekle. Buzdolabını açıyorsunuz ya. Bu buzdolabını açın. Bakın. Buzdolabını açtıktan sonra şey çıkacak. Külah kafalar. Heh, gel lan. Oğlum, döverim lan seni, gel buraya. Evet, bu külahlı, bu külah adamlara yardım etmeniz gerek. Bakın, yardım ettik. Ama bunları sakın elinize almayı unutmayın. Elinize mutlaka alın, tamam mı? Almazsanız o oyunu bitireceksiniz ya. He, bunlar, siz kapıyı açıyorsunuz, oyunu bitiriyorsunuz. Bunlar da gelecek yanınıza. Bunlar da yanınıza gelecek. Neyse. Uzatmayalım, videoya geçelim. Bak, <gasps> oy sen beni takip ediyorsun. Beni sevdi bakın. Kucağıma alayım. Hatta gel lan. O gel lan. Gel, vurmayayım şimdi bir tarafına, gel. Sen gelmiyor musun şimdi benimle?
Şükür. Sen niye bırakıyorsun? Heh. Bunları bu da, bu da benimle gelmek istiyor abi. Tamam. Alayım ben seni mi? Gel lan. Zıbar. Böyle lead, lead'in işini bitiriyorsunuz. Kapıyı açıp gidiyorsunuz. O da kapının, bunları aldığınız kişiler böyle kapının orada bekliyor. Almazsanız iki tane külahlı adam geliyor, o kadar. Bu da oyunun bir anlamı. Neyse. Gel. Gel lan. Sen burada dur, tamam mı? Gel gel gel. Dur burada, ben gidiyorum. Hadi. Evet. Koş. Bunları alacaksın sen mutlaka. Alırsanız bunlar siz siz bunlarla arkadaş oluyorsunuz. Lan! <gasps> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası gerçekten de normal bir mi? Tabletin. Tablet toz içinde. Neyse. Video kaç dakika oldu? Oy, video yedi dakika olmuş. İyi. Abi buradan düştük ya. Bura ö öteki geçtiğim yere düştüm. Nasıl bir şey? Abi yemin ederim oyun bayağı güzel. Ha, şu meşaleler de yakın onları. Onlar da checkpoint. Bazen checkpoint alamıyorsunuz. Onlar da checkpoint oluyor. Sakın. Heh. Koş. Çek. Değil. Benden de yani bu oyunun nasıl geçildiğini öğrenim. Kırılacak. Bak. E ben dedim kırılacak. Eyvah. Ay sümük. Sümük. Aynı benim gibi bir tane sümük var burada. <laughs> Abi, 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 abi. Kaç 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 kaç. Küçük kabuslar. Oh. Şunu da yakalım, checkpoint alalım buradan. Bunlar checkpoint yani, belki checkpoint sayılır. Etrafı aydınlatıyorsunuz böyle bir şey yani. Bu da bir yıldız veriyor oyunda. Ya bak burada çok yavaş ol. Düşeceğim. E, e ben burada düşerim. Bak ben burada çok sakarım abi. O bir köprüden nasıl geçmemi bekliyorsun ya? O yavrucak mısın böyle diye koşarak geçti. Neyse. Hayır. Oh, Allah korudu. Allah korudu. Allah korudu.
Yandan gitme, yandan gitme. Üç deyince atlayacağım. Bir. Üç. Oh, yarım saat geçecektim. Tam duvara yapışarak gideceğim o zaman. Nasıl koşarak gitti o ya? Burada size bir şey göstereceğim. Aa durun ya. Eskiden oynarken ben burayı geçmeyi bilmiyordum. Şu tahtaların küçücük alanlarından geçmeye çalışıyordum. Düşüyorduk. Bu kapıyı açacağız, bekleme şöyle. Hı. Bu köprüden gideceğime şu köprüden şu köprüye atlarım daha iyi. Evet geldik yumurtaları. Bekle bekle, oradan çalıştırma. Burası daha çok zor. Hayır! Ayrıca yolcu yaptık. Evet. Allah'ın yanına gittik. Neyse. Hadi hadi ya. Uf. Tutuyor musun sen? Sen gerçekten tutuyor musun şimdi? Sen gerçekten de tutuyor musun? Bana bir söyle. Gerçekten tutuyor mu? Oğlum. Boğmayayım. Allah Allah. Ben burada nasıl tutuyorsan öteki tarafta da tutacaksın. Küçük kabuslar. Oh. En zor bölümü en zorda geçtim. Şunu da açın, şunu da kurtarın. Önemli. Bunlar sizin partinize gelecek. Lady'yi öldürdükten sonra parti yapacaksınız. Bunlar da gelecek. Yakalamazsınız, kurtarmazsınız. Gelmez önce iki tanesi geliyor. Heh. Bunun adı da kör canavar. Bu da Allah'ın körü işte. Uy. Ya abi nasıl yağmur yağıyor ya. Bekle bekle, şunu da yakalım. Burada da var. Bunları mutlaka yakın. Sallanıyorlar. Şu an biz bir söyleyeyim mi? Fare fare dolu. Burası fare malikanesi olmuş.
Evet arkadaşlar, hemen şurayı da. Of, zor ya. Koş. Koş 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 koş. Küçük kabuslar. Ben de relax. Nasıl? Evet. Sıra vardı arkadaşlar, ölürdüm. O yüzden çabuk oldum. Tam yoruldu beklediğiniz. Nefes al. Nefes almasını duydunuz mu? Dur ya, şu legoları da alayım yanıma. Belki işime yarar. Bu legolar da benim kankam olur. Belki. He, bu gözle bizi taşa çeviriyor. Şunu taşa çevirecek mi? Hadi be abla ya. Koş. Hı. Hayır. Taş olduk. Ben niye gözükmüyorum ya? Oğlum ben neredeyim? Uf, yemin ederim bekletiyor. Bu oyun amacı bekletmek Fortnite gibi ya. <coughs> Lan midemin içi kaşındı. Koş! Koş! Koş!
Bağırma. Bağırma.
Oh, vallahi ölüyordum ya. Dur ya, şurada da bir tane mum olacaktı, onu da yakayım.
Burada da mum olacaktı. Neyse. Burada yokmuş. Lady'ye. Bu Lady var ya. Bizi sevmediği için geber. Kör yine geldi. Oğlum kafasını nasıl büktü ya? Sanki hiç kafasını bükmemiş gibi. Yürü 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 hadi git ya. Uf. Sen gidene kadar. Gitmeyecek. Burada yat lan. Bir daha, bir daha döndüğünü görmeyeceğim. Yat orada. Neyse. Işığı yok ya. Ben de unuttum he. Ay. Eh, eh. Burada karnımız da çıkıyor normal. Evet. Arkadaşlar bakın şimdi. Yemek yiyeceğiz ya. Size hemen bir şey göstereceğim. Bakın. Şimdi bu bize yemek atacak. Şşş, ver lan yemeği. At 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 at. Ver. Şuradan ver. Ya ben kedi miyim atıyor önüme ya. Neyse. Bakın. Yiyoruz ya bakın. Şuraya bakın, şuraya bakın. Dön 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 dön. Ya dönsene şuraya. Oğlum ya. Ruhumuz gözükecekti orada. Size bir tane bunun ruhunu gösterecektim. Bak tam şurada.
Mal ya. Bak tam ruh böyle burada burada duracaktı. Nasıl bakıyorum ya? Bunu etikleyeyim de ses çıkacak. Bakın. Bakın sese iyi bakın. Gördün mü sesi? Sesi gördün mü baba? Sesi gördün mü? Çok iyi ses çıktı. Neyse şimdilik e, bak burası çok zor işte. Bak en zor yere geldim. En zor yer. Ne şu bak o kıpırdadı. O o bak. Dümdüzdü kapak kıp, kıpırdadı. Yak şuna. Öteki videoda bu oyunu var ya, yüklemem çok uzun sürdü. Yüklemedi yani Happy Mod. O yükleyene kadar ben burada şınav çektim. yüz elli. Bugün de iyi oynuyorum her Little Nightmares bak. Burada hep düşüyordum. Küçükken yani beş yaşındayken babam almıştı oyunu. On yedi yüz elli bin, bin liraydı herhalde. yedi yüz elli bin mi neydi? yedi bin miydi falan. Öyle bir parası vardı. Lan kağıt oldu. Gördünüz mü, böyle yere yapıştınca böyle sümük gibi kaldı. Abi her yerde göz var. Uf, midem bulandı. Sen geleceksin de. Gel. Bum. Yardırmam gerek. Koş.
Bir dakika. Ben burada niye Happy Mod yazıyor? Allah Allah. Orada Happy Mod yazıyor. Niye Happy Mod yazıyor? Abi şu an ilginç bir şey yaşadım. Bak böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Burada niye Happy Mod yazıyor? Neyse. Ah. Şunu da kurtarak ağlamasın. Bunu da elimize almamız gerek. Bunu da elimize alacağız. Normal. Ha bunlar niye kafasına kutu geçiriyor biliyor musun? Bunlar aslında çok büyük bir travma geçirdi. Bunlar eskiden çocuktu abi. Bunlar eskiden normal insandı ama Lady'nin sayesinde salak oldular. Böyle küçük cüce kaldılar. Seni mi geleceksin? Seni mi geleceksin şimdi? Onunla beraber geçemiyoruz, gel. Alayım ben seni, gel. Ge- geçme geçme, al al. Demir parmaklarından al alınıyordu. Heh. Aldım. Al al şunu. Bay bay. Gönderdim. Bak bunda tutunman gerek. Tutun. Tutun. Sakın bırakma. Sakın bırakma, ölürsün. Şimdilik o külah adamı göreceksiniz bakın. Bakın orada. Oradaydı, gördünüz bak, ta şuradaydı. Bu kadar. Şimdilik yine sümükler çıkacak.
Giydiğin gömlek mi? Usta giydiğin gömlek mi? E, gömlek o siyah şeyden atılmaz ki.
Hadi. Oradan nasıl çıktın ya? Şu sümükler de her yerden çıkıyor.
Evde giydiğim siyah diyordum, akşam mavi diyordun ya, ağarmış, onu giyirdim.
Sümük mü? Hangi götse?
Var ama her şey ona atılmaz. Orada balkonlukları var atılacak. Bir de benim sarı çarşaf var, bunları böyle basacaksın.
Evet bak burası daha zor.
Bir şey olsa atılır onları da.
Ölmedim. Şu şurada çocuk bir tane ölmüş. Mal kafası yuvarlak.
Sıcak ama.
Bir tane mal işte. Dön dön. Ama bak işte kavga ederiz. Niye o sen niye kenarda duruyorsun? Neyse.
Mal. Yemin ederim malsın sen. Heh. Tamam. Ölmedim. Uy. Ölüyordum. Ölüyordum. Tam tam. Yavaş. Yavaş. Koş. Ya olmadı ya. Uf. Ben burayı kesiyorum. Uzun sürecek. Geldim. Kestim videoyu çünkü baya bir uzun sürdü. Bekletti bayağı. Tamam, kurtuldum. Gel. Nasıl hareket ediyor? İp, ip yardımıyla hareket ediyor herhalde. Bu mal. Yok. Hop. Eşek. üç, iki, bir, sıfır. Koş. Koş. Oh tamam. Burası çok zor. Ben buraya ilk oynadığım Little Nightmares'ı geçememiştim.
Berat.
Efendim.
O kadar limonu sıktın da bu çayı niye içmedin?
Ya vallahi hiç de bir şey çıkmadı, bekle. Ne diyorsun? Heh. Hayır lan dur ya. Uf. Neyse. Bir işim çıktı, onu hallettim arkadaşlar. Neyse. Evet, videonun sonuna gelelim. Video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Bu serinin devamı gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.